Hani bir gün kalkıyorsun, balık tutmaya gidiyorsun iskeleye. Bak şimdi iyi dinle. Me! Niye balık tutmaya gidiyorsun? Çünkü niyet ettim. İdris Usta niyet ettim, iskeleye gidiyorum balık tutmaya. Oltanı alıyorsun, iskeleye gidiyorsun, denize balık tutacaksın. Anladınız mı arkadaşlar? Kaç tane balık yakalayacağını biliyor musun? Bilmiyorsun. Balık yakalayacağını biliyor musun? Bilmiyorsun. Ne yakalayacağını biliyor musun? Bilmiyorsun. Ne biliyorsun? Balık tutmaya gittiğini biliyorsun. Balık tutmaya gidiyorsun. Eline bir olta aldın, balık tutmaya gidiyorsun. Hayat da bundan ibarettir arkadaşlar. Her zaman balık tutmaya gideceksin. Anladın mı? Karşına kim çıkacak, kimi tutacaksın, nelerle uğraşacaksın. Ee, o kadar böyle, o kadar pozisyonlara, alanlara gireceksin ki bazı zaman bereketleneceksin, bazı zaman düşeceksin, bazı zaman kalkacaksın. Hiçbir zaman balık tutmayı bırakmayacaksın.